Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber CSGO'nun ettiğim 300 dolarlık çok güzel bakiyem var. Bugün bu bakiyeyle burada güzel kasa açacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama videoya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi kasa açıp takılmak istiyorsan açıklamadaki linkten siteye gidiyorsun. Sağ üstten artı butonuna tıklıyorsun. Depozit yapabileceğin burada kartıdır, CSGO skinleri, kriptosuları, bütün yöntemleri görebiliyorsun. Burada önemli bir nokta var arkadaşlar. O da şu: promo kod bölümüne gelip 4XM kodunu yazarsanız %35'lik bir ekstra alabiliyorsunuz. Yani diyelim 100 dolar kasa açacaksanız abi 135 oluyor bu. 10 açacaksan kanka, 10 açacaksan 13.5 oluyor. O ekstra gelenleri de istediğin kasalarını açıp istediğin itemlarını çekebiliyorsun. Haberin olsun. Şimdi 300'ümüz var dediğim gibi bugün yine zorlayacağım kasalar belli abi. Bu sitede yani biliyorsunuz gidip böyle saçma sapan hareketlerde bulununca batıyoruz abi genelde. O yüzden bu sitede planlı programlı ilerlememiz gerekiyor. O plan programda all in abi. All in yani. All in kasaları. Bak %1 şansı var. Bu kasadan vurduğunda 3.33 veriyorsun. 220 dolarlık bir tane AK geliyor abi. %1 şansla. CS'deki bıçak çıkarma oranından 2-2.5 kat daha fazla şansı var. 3 dolar açıyorsun. CS'de de hemen hemen 2.5 dolar kasanın anahtarını veriyorsun. 50 cent falan da kasaya versen 3 dolar. Yani CS'dekiyle aynı hemen hemen ama şansı daha fazla. Tabii CS'de 1000 dolar da çıkma ihtimali var ama 100 dolarlık Safari Mesh çıkma ihtimali de var tabii. Niye CS ile kıyaslıyorum bilmiyorum ama kendi kendime öyle bir kuruldum yani şu an CS'ye. Şeyden olabilir. Bu ara CS'de batıyorum ya, ondan olabilir kanka. Beynim işlemiş amına koyayım ya. Vallahi CS'de batıyoruz arkadaşlar. O içeriği de seviyorsunuz diye yapıyorum çünkü izleniyor. İzlendiği için yapıyorum ama bana bir getirisi var mı bilmiyorum. Sizin gibi yeni insanlara ulaşmış oluyorum. O konuda beni mutlu ediyor. O yüzden çok da problem değil. CSGO.net'ten katlarsak oradan bir fitlemiş oluruz. Bu hafta bir CS videosu daha gelir. Ama böyle giderse gelmeye de bilir kanka. Versin artık bir şeyler lütfen. Bu hafta yeterince battık. Bu hafta katlamamız gerekiyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Buradan bir sarı AK alsam şu an zaten 100 dolar kârda olacaktım. Hani bundan sonra vermezse sakata bineriz. Evet, 30, 274, 374 şu an hala güzel olur bir tane verse ama vermiyor arkadaşlar. Ne yaptınız yine kasaya ya? Kanka ver artık. Artık ver. Biri butterfly vuruyor abi sitede. Bu şaka mı? Biz de burada bir tane AK almaya çalışıyoruz. Dur artık bunda be. Durdu sonunda, oh be. Ne aldık ki? 250, 350 kanka. Zaten 300'e girdim ben, yetmez. Daha fazla lazım. Ver. Ver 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 ver. Uğraştırma beni, ver. Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Sarı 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 sarı. İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle oğlum. İşte böyle oğlum. Kanka bu sitede açılacak kasa belli. Valla hiç böyle gidip kendimi yoramam diğer kasalarla. All in abi. All in forever anasını satayım. Bu kasayı bayağıdır denemiyorum. %0.4. Bir ticket'ıma bakacağım. Bunu neyle çekmişim? 0.4 ne yapıyor? Dur bakalım. 0.4. Ha bak mesela buna gelmiyor bak. Buna gelmiyor değil mi? Aynen. 0.4 demek arkadaşlar. 9.9. Ha yok lan, geliyor geliyor. Oha. Bu çok yüksek bir ticket. Triple 9'dan. Aynen aynen. Şuranın 6 olması yetiyor abi. O Deagle için. O zaman Deagle açalım. Onu vurduysak bunu da vururuz. Böyle bir mentalite yok bu arada, onu söyleyeyim. Bu batış mentalitesi ama dur bakalım kanka. Belli de olmaz. Bir tane Blaze gelirse zaten burada 570 dolar kanka. Girdiğimizin iki katı siteye yani. Öyle düşün. Bakalım. Bir tane bir tane ya. Bir tane başka bir şey istemiyorum bak. Bir tane atacaksın gideceğiz baba. Bizim envanterde de AK yok değil mi? Aynen, biz onu da sattık. Bu kasayı all in yapıştırabiliriz abi o zaman ya. Let's go, hadi bakalım. Bir tane gelse iki katı zaten direkt. Gelirse bu arada direkt çekerim, onu da söyleyeyim.
Hiç uğraşmam. Satıp devam et falan. Ne gereği var kardeşim? 2x'i yapmış zaten. Yani daha ne yapayım yani, değil mi? Düşündüğünde ama işte gelmesi lazım bunun için. Biz plan programı yaptık ama o bizi beyitlemekle yetindi kardeşim. Böyle olmaz. Seri seri açıyorum ama gelmiyor arkadaşlar. Ne yapacağız bu durumu? Hadi kanka dıttırı dıttırı arkadan müzik de veriyor işte. Siz büyük ihtimalle onu duymuyorsunuz, yine gelmedi. Sokayım Korinthian'ına ya. 86 baba vermen lazım. Vallahi vermen lazım, böyle olmaz. Böyle olmaz kanka. Hadi sağ üstten bak. Hissettik mi hocam? Soldan geldi. Tam tersinden geldi. Oğlum iki tane geldi zannettim. Beynim karıştı sağ alttan ama dı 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 harbiden siz o fake'i de duymuyorsunuz muhtemelen. 150 orada 500. Oo güzel. Güzel güzel. Ananı sikeyim, bizim AK'de duruyormuş oğlum envanterde. Ben bunu sattık zannediyorum. Az siktir 800. Kanka bunu da battle'da yemedik mi ya? Ben şimdi bu 150'yi öyle bir yerim ki zevkini çıkara çıkara hem de easy knife'da yerim kanka. Ver, açabildiğim kadar açacağım. 3 kişi 2 tane bot çağırıyorum direkt, hiç beklemeyeceğim. Bu kasa easy knife adı üstünde zor. Ya easy knife değil aslında ya. Adı üstünde değil aslında. Tam tersi oluyor yani. %8 şanslı bir bıçak kasası arkadaşlar bu. Ben bunu açarken eğleniyorum açıkçası. Özellikle battle'da. Çok riskli oluyor ama böyle sen pahalı bıçağı çektiğinde adam karşındaki botlardan biri ucuz çektiğinde çok mutlu ediyor. 180 bu güzel. Pahalısı değil ama düşüğü de değil. Orta hallisi bu. Bunları da bir navaja versen birer navaja ikisine de bana da gelse bir tane oradan gelmedi. Biz bir tane çıkarttık ama gene profit oldu mu? Oldu kanka. Buradan da güzel aldık ha. Bu gelen itemler de boş değil de bunları ne yapalım abi? Hemen trade up ver abi. Ver elini trade up kardeşim. Ver elini trade up bu itemlere. Ne veriyorum? 10 dolar veriyorum kanka. 43'e kadar gelebiliyor. 2 ile 43 arasından 6 dolar geldi. Dursun kanka bu envanterde. Aman bıçağı bıçağı AK'yi falan okutmayalım da kanka burada yanlışlıkla. Tamam yine 10 veriyoruz. Yine 43'e kadar gelebiliyor. Ne geldi? 5 dolar geldi. Bunu da tutalım bakalım hocam. Trade up kötü veriyor şu an genel olarak. Bunu da ekle, bunu da ekle. Yapıştırdım abi. 38'e kadar gelebiliyor bu sefer. 9,5 dolar verdik. 6 dolar verdi yine. Biraz zarar ederek itemleri böyle birleştirmiş olduk. Birazcık garip oldu ama problem değil. Şöyle yapalım. Hemen bunları bir upgrade diyelim kanka. Ver bunları. Şöyle 2x'ten %38 geldi mi? Gelmedi gibi. Bu nasıl bir sol kanka? %60'lık bir sol diyebiliriz buna. Bir tane daha atıyorum. Bu kötüymüş. Başka bir şey ver. Bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Kanka göster artık güzel bir şey de ona basalım mı birader? Allah göstermedi. Burada o zaman 11 yazacağım. Kendim seçeceğim kanka. Size bu video bir tane frontside vermedik mi? Gelirse sizin arkadaşlar. Bu gelmedi. Oğlum bunu yani dikme şey yaptı ya. Kankacım artık diyorum hani versen mi? Bir tane sağ. Abo, abo upgrade'e bak. Bu ne oğlum? Upgrade şaka mı arkadaşlar? 3 kez gelmedi ama yani şimdi güvenemiyorum da. Niye? Buraya çok yakın geldi. Solda diyemiyorsun tam onlara şimdi. O yüzden hala vermeyebilir ya. O yüzden Çok zorlamayacağım. Yine 5 dolara deneyeceğim. Ama geldi bu sefer. Evet, keşke bıçağı bıçağı alsaydık. Genelde böyle oluyor benim ama bu video riski almıyorum ya. Gerek yok. 40 dolarla ben bir video daha çekerim kanka. Bu video inanılmaz katladık bu arada. 1000 dolardayız kanka şu an. Yani daha ne olsun? Daha ne olsun arkadaşlar. Bunu dediğim gibi sizlere hediye edeceğim. Discord'da gelmeyi unutmayın. Açıklamada linkler var. Oradan gelip katılabilirsiniz bunun giveaway'ine. Settings bölümünden de trade linkinizi girdikten sonra kanka hangi item'ı çekeceksen buradan claim diyorsun. Ben Deagle Blaze'i çekecektim ama elinde yokmuş kardeşim yani. Niye yok? Niye yok? Bu durumlar olabiliyor arkadaşlar. Bu kasadan çıkan, sürekli çıkan bir item olduğu için herkes çekiyor. İstersen diğer gün öğlen 11'den sonra tekrar deneyebilirsin bu item'i çekmeyi ama ben buradan Bayonet Slaughter'ımı alıyorum ya. Bayonet Slaughter iyidir abi. Hemen şöyle tekrardan okey diyelim ve bu şekilde item'ımızı çekiyoruz arkadaşlar. Hemen burada zaten sayaç başlıyor. Önce bir kontrol ediyor. Trade'i hazırlıyor. Ondan sonra 10 dakikalık sayacın başlıyor ve o süre içerisinde itemin gönderiliyor kanka. Haberin olsun. Bu arada mesela bu item çektiniz ya. Diğerine geçmek için önce bunu kabul etmeniz gerekiyor abi. Bak diyorum şu an işlemiyor, görüyorsunuz mu? Yani bunu çekip trade'ini kabul edip sonra diğerine geçmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Birazcık böyle bir item çekme kısmı var. Birazcık bekletebiliyor. Bilginiz olsun. Onu da söylemiş olayım. Şöyle denediğinizde hata alırsınız. Bilginiz olsun, tekrardan söyleyeyim. Takılmak isterseniz de bu arada size XM3 kodunu kullanmayı, XM3 değil kardeşim. Kod değişti. Kod değişti. Neydi kod? 4XM. 4XM yazarak %35 ekstra alabilirsin kanka. Haberin olsun. Bir sonrakinde görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.